Emre Kılınç. Pulgar. Yerden pasını verdi. Berkan.
Çok güzel bir pas Pulgar'dan.
Kerem.
Ceza sahasındayız.
Ceza sahasındayız. Kerem.
Haydi Kerem. Vur top ağlarda.
Şutu ve top ağlara gidiyor.
Müthiş sol ayağıyla.
Kerem Aktürkoğlu ve o sevinci.
Kerem Aktürkoğlu. Bir şey söyleyeyim mi? Sağ ayağıyla vuracak gibi hep klişe, klasik hareketini yapacak diye fake attı. Sola çekti. Her zaman sağa çeker.
Çok sert vurdu.
Sola çekti ve müthiş bir gole imza attı. Şahane.
Yani kaleci de o noktadaydı.
Öyle zannetti kaleci de.
Yakın direğe geldi.
Hep böyle sağa çeker ya.
Berkan'dan güzel bir pas. Kerem'den çalım.
Müthiş.
Sonrası da sert bir şut. Kaleci kapattığı noktadan golü yedi. Çok sert bir şut.
Maçın başında bulduk golü.
Çok güzel bir şut.
Şahane şut ya.
Hani biraz iğne deliği tabiri gibi.
Evet, evet, evet. Tamamen öyle. Acayip yerden geçti.
Çok güzel bir şut.
O kadar sert vurmuş ki kaleci refleks bile ortaya koyamamış.
Evet evet. bir sıfır öndeyiz.
O hakemin düdüğünü bekliyoruz. İşaret verildi, atış kullanıldı.
Kullandık. Serbest vuruşu. Nelson son anda kaleci. İkinci gole çok yaklaştık.
Victor Nelson.
Çok güzel bir organizasyon.
Kesinlikle arka direğe doğru uzun bir top. Orada soteye yatan Victor Nelson çok da güzel kafayla,
Offside da yokmuş. Nelson iyi düşündü. Hani yere doğru kafayla vurdu ama kaleci <laughs> ayağıyla çıkardı.
evet, belki bacak arasından falan geçer diye kapattı.
Evet evet. İkinci gol.
Ki çok güzel Gomis.
Kerem verdi pasını. Gomis gol şansı. Gomis vurdu. Top dışarıda. Korner.
Korner. Kaleciyle karşı karşıya şutun çıkardı Gomis. Kaleci Lis çıkarmayı başardı.
Topun dibine çok girdi sanırım.
Korner kullanacak Sarı Kırmızılılar
Burada atmış kendini.
İzmir deplasmanında.
<laughs> Az önceki pozisyon. Erik haklıymış yani. Evet, şimdi kullanacağız.
Atış kullanıldı.
Kullandık korneri. Marka yükseldi kaleci.
Bir kafa! Son anda kaleci. Son anda.
Marka Gomis birlikte yükseldi. Marka vurdu sanıyorum kafayı. Evet, köşeye doğru göndermiş refleks listen.
Müthiş bir refleksle Lis çıkartıyor Marcao'nun kafa vuruşunu.
Çok çok yaklaştık yine ikinci gole.
Ofansif yanımız çok yüksek. Güzel ataklar organize ettik.
Berkan pas hatası yaptılar.
Çok güzel. Haydi Berkan. Babel'in koşu yoluna gönderdi.
Gomis. Gomis gol şansı.
Bafetimbi Gomis. Vur Gomis!
Gomis yerde, oyun devam ediyor. Karar topa diyor Volkan Bayarslan.
Topa müdahale var diyor.
Gomis hala yerde.
Şimdi bir kez daha tekrarı izleyeceğiz. Ayağına bir darbe görüyorum buradan ama
Gomis yerde kalmış. Bence temas var.
Sence?
Ayağına mı topa mı diye göremiyorum ki, güzel iyi noktadan göstermiyorlar.
Burada var temas.
E var evet.
Bence var. Bence incelenmesi gerekir. Poco.
Şimdi onlar da.
Alpaslan geçti.
Alparslan,
Poco Alpaslan'ı çevirdiler. Son anda müdahale, atak sürüyor.
çok ciddi bir tehlike yaşanıyor kalemizde.
Uzaklaştırdık.
Uzaklaştırmayı başardık.
Emre Kılınç verdi pasını. Berkan.
Alparslan'ın çok net bir hatası vardı orada. Neredeyse top ağlarımızla buluşuyordu.
Kalemiz.
Taçiano karşılıyor.
Bu arada etkili geliyor Altay.
Atağa kalktı Altay. Ceza sahamızdalar. Vurdurmayalım Muslera.
Muslera.
Yattı aldı. Şahanesin Nando. Şahanesin de bu dakikalar çok tehlikeli dakikalar.
Riskli, evet. Çalışıyor, hızlı gelmeye çalışıyor. Eren. Rodriguez. Tamamıyla kapandık. Orta. Arka direkte Muslera. Offside mı?
Öyle bir geldiler ki Muslera acayip bir pozisyon çıkardı.
Offside değil herhalde, evet.
Acayip bir pozisyon çıkardı. Bizi resmen
Offside. Offside bayrağı kalkmadı.